Ejder saldırısının dördüncü bölümüyle herkese merhaba arkadaşlar. Ee, hadi birliklerime bakalım birlikte. on tane ikinci seviye ejderim var. Klan kalemde de dört tane altıncı seviye balonum ve bir tane beşinci seviye domuz binicim var. Klan kalesi büyülerimde de bir tane ikinci seviye hızlandırma yani öfke, öfke büyüm var. Kendi büyülerimde de üç tane dördüncü seviye yıldırım büyüm ve kahramanlarımda da bir tane altıncı seviye barbar kralım var. Hadi saldıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya saldırmayı düşünüyorum. Zorluya benziyor. Ama hadi saldıralım. Önce şuradan üç tane yıldırım büyümü şu hava savunmasına bırakıyorum. <clears throat> Ve ıı, şuradan barbar kralımı bırakarak, o köy binası varmış orada arkadaşlar, fark etmemiştim. <clears throat> Şuradan bir ejder bırakalım arkadaşlar. Orada neler varmış öğrenelim. Boş bırakmış arkadaş orayı. Oo, bayağı bir tehlikeliye benziyor orası. Şuradan ejderlerimi şu şekilde bırakıyorum. Ve şuradan üç tane ejderimi ve klan kalemdeki birlikleri bırakıyorum. Şuraya bir hızlandırma büyüsü açıyorum arkadaşlar. Ejderlerimi hızlandırmak için şurada üstteki. Ama oraya fazla gitmediler ama hızlandırma büyüsüne. Evet, gittiler şimdi. Evet arkadaşlar, birinci hava savunmasını hallettik. İkinci hava savunmasını da hallettiler. Çok iyi saldırdık baş olarak. Ee, çok güzel gidiyorlar şu anda. Umarım yüzde yüz alırlar. Her zaman dediğim gibi size nasıl saldırmasını gösterdiğim için e, ganimet üzerine saldırmıyorum videolarımda. Yıldız üzerine saldırıyorum. Normalde yani ganimet üzerine saldırıyorum. Evet arkadaşlar, yüzde elli dördünü aldık. iki yıldız aldık. Ee, bu akşam da şey klan savaşı çekeceğim arkadaşlar. Ee, bundan birkaç önceki videoyu izlediyseniz incelemiştik bir karşı klanı. onuncuya biniciyle dalacağım arkadaşlar. Canlı olarak çekeceğim. Yani canlı derken e, tekrarını çekmeyeceğim. Saldırırken çekeceğim. Ve YouTube atacağım. Evet arkadaşlar, yüzde yetmiş üç oldu. Ee, şuradan hava savunması, yani hava ismini yine unuttum. Ee, şu ejderi üflüyor ama fazla bir zararı yok. Evet arkadaşlar, üç ejderimiz kaldı. Ve havaya vuran sadece e, üç tane birim kaldı. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz. Şu yanlarda kulübe var mı bakalım, yokmuş. Evet arkadaşlar.
Çok güzel gidiyoruz. yüzde doksan birini aldık. Okçu kulesini de hallettik ve hava üfleyicisi kaldı sadece, onu da hallettik ve orada bir hava yavuran balon çıktı ama fazla bize zarar olmadı. Evet arkadaşlar, yüzde doksan altı, doksan yedi. Sadece şu iki ordu kampı kaldı arkadaşlar. doksan dokuz ve yüzde yüz. Çok güzel bir savaşın daha sonuna geldik arkadaşlar. Güzel ganimetler de aldık yine de. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, beğen veya beğenme seçeneklerini kullanırsanız sevinirim. Herkese iyi günler. Bay bay.